26 Ağustos 1071 Malazgirt Zaferi'nin 950. 26 Ağustos 1921 Büyük Taarruz'un 100. Yıl dönümü dolayısıyla Türk Ocakları Kırşehir Şubesi'nden kamuoyuna mesaj. Aziz milletim, Ağustos ayı Türk tarihine Zaferler Ayı olarak geçmiştir. 26 Ağustos 1071'de Malazgirt'te başlayan bu zaferler zinciri, 11 Ağustos 1473 Otlukbeli Zaferi, 23 Ağustos 1514 Çaldıran Zaferi, 24 Ağustos 1516 Mercidabık Zaferi, 29 Ağustos 1521 Belgrad'ın Fethi, 29 Ağustos 1526 Mohaç Zaferi, 1 Ağustos 1571 Kıbrıs'ın fethi ile devam etmiş, 23 Ağustos 1921'de Sakarya Meydan Muharebesi ve 26 Ağustos 1922 Büyük Taarruz ile devam eden zaferler silsilesi 30 Ağustos 1922 Başkumandan Meydan Muharebesi ile taçlanmıştır. 26 Ağustos tarihinde birleşen, önce bu kutlu yurdun kapılarını açan Malazgirt Zaferi ve sonra vatanın emperyalizmden kurtuluşunu müjdeleyen Büyük Taarruz Zaferimiz kutlu olsun. Aziz milletimizin vatan söz konusu olduğunda daha nice destanlar yazacak güçte ve kararlılıkta olduğunun bilincindeyiz. Hiçbir güç tarihin en şerefli milletinin yeni destanlar yazmasını engelleyemez. Kökümüz mazide, gözümüz atidedir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, vatan söz konusu olduğunda gerisi teferruattır. Türk Ocaklılar olarak, bize bu iki gurur destanını armağan eden Sultan Alparslan'ı ve Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, onların silah arkadaşlarını, bu vatan için kanlarını ve canlarını sebil eden tüm şehit ve gazilerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yönetim Kurulu adına Süleyman Doğan, Türk Ocakları Kırşehir Şube Reisi.